Hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, iyi akşamlar diyelim öncelikle.
İyi akşamlar.
Merhaba.
Late Night gecesindeyiz aslında.
Öyle.
Sunuculuğunu birlikte yapacaksınız sanırım gecenin de.
E, aslında benim Late Night diye programım var burada. Geçen seneden beri e, yaptım. O e, içeriği burada bu akşam Zorlu'nun lansman on ikinci senesinin lansman gecesiyle birleştirdik. Biraz böyle güzel, komik, keyifli bir gece umuyorum ki olacak.
Ben de buradaki e, müzikal bin dokuz yüz yirmi üç müzikalinin başrollerinden biriyim. Ben de sahneye çıkıp biraz oyunumuzdan bahsedeceğim. Bir de Tuğrul çok eski arkadaşım. Onunla beraber seyirciye küçük bir sürprizimiz var.
Şarkı söyleyeceğiz. <laughs>
Yazınız nasıl geçti diyelim.
Yaz, e, yani şimdi yaz güzel geçti. E, çoğunlukla İstanbul'daydım. E, sezonun başlamasını iple çekiyorum açıkçası.
Var mı sezonda peki yeni projeler?
Ben bin dokuz yüz yirmi üçü, e, oynamaya devam edeceğim. Görüştüğüm bir iki proje var. Aynı zamanda sunuculuklarım var. E, seslendirmelerim var. Ama hepsi gizli, hiçbirini söyleyemiyorum şu an.
Yeni sezonda da aslında otuz beş tane yeni dizi gelecek biliyorsunuz. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz siz?
Evet. Birkaç tanesiyle görüşüyoruz. Sıcak olduğumuz birkaç tanesi var. Ben de haber bekliyorum sizin gibi.
Peki Tuğrul Bey, siz neler söyleyeceksiniz? Sizin var mı yeni projeleriniz?
E, benim yazdan mı başlayayım? Yazın fena geçmedi. Hem çalıştım hem tatil yaptım. Zaten bizim Kızıl Goncalar devam ediyor. Şimdi çekimleri başladı.
Evet.
Yakında yayınlanmaya başlayacak. Öyle. Güzel geçti. Çalışmaya devam ediyoruz.
Var mı soru Yasin?
Son olarak Narin olayını sorsaydık sizin de söyleyecek bir cümleniz vardır diye tahmin ediyorum.
Yani söylenecek cümle o kadar çok ki ama ne, maalesef söylenecek hiçbir cümle e, Narin'i geri getirmiyor ya da Narin gibi pek çok çocuğumuzu geri getirmiyor. Gerçekten çok, e, ben çok üzgünüm e, kişisel olarak. Etrafımdaki pek çok insanın ne kadar üzgün olduğunu, ne kadar kötü hissettiğini de görebiliyorum. Yani farkında olmasak da bunlar aslında bizim bütün hayatımızı, toplumsal e, hayatımızı etkileyen travmatik e, olaylar, durumlar gerçekten. E, küçücük çocukların hayatlarının e, bir şekilde aileleri ve işte etraftaki büyükleri tarafından asla korunamaması e, çok korkunç bir durum. E, ne denebilir ki?
Evet.
Gerçekten çok çok üzgünüm yani. Hayat bir şekilde tabii ki devam ediyor kendi hayatlarımız ama bütün bu haberler hep bir şekilde mutlaka cebimizde, zihnimizin arka tarafında bizimle birlikte yürümeye devam ediyor.
Yani çocuklarımız, köpeklerimiz, e, kadınlarımız, ülkede yaşayan her can, e, güvende olana kadar hiçbirimiz güvende değiliz bence.
Çok teşekkür ederiz.
İyi akşamlar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi çalışmalar tabii.
Sağ olun.